Herkese yepyeni bir videodan daha merhaba. Ben Melis, hepiniz YouTube kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz. Biliyorum rezalet bir görüntüyle açtım. Bütün cildim de kızarmış. Az önce duştan çıktım ve bugün doğum günümü kutlamaya gidiyoruz. Sizi de yanımda götürmek istedim. Şurada gardırobum açık. Düşünün yani. Böyle son andayım, bir 45 dakikam falan var. Saçımı, makyajımı yapıp giyineceğim. Ne giyeceğim hiç belli değil. Ama hala burada lak lak ediyorum. Farkındaysanız bu arada sabah tırnaklarımı yaptırdım. Şöyle yakından göstereyim. Artık ojelerimi yenileme vaktim gelmişti. Ben de French yaptırdım. French'i bayağı seviyorum. Bence tertemiz duruyor. Ve fark eder misiniz bilmiyorum. Kaşlarımı aldırdım. Ben çok sık kaş aldıran bir <laughs> kesimden değilim. Böyle çok nadir. Neredeyse 2 yılda bir falan kaşlarımı aldırıyorum. Böyle aldırınca hoşuma gidiyor aslında. Böyle daha bir çekik ve kalkık duruyor. Bilmiyorum, şimdi de birazcık daha uzasa daha güzel duracak gibi. Neyse, hemen bir cilt ten makyajımı yapayım. Sizi bir yerlerde açıyor olurum. Tüm makyajımı muhtemelen göstermem. Çünkü bildiğiniz normal makyajımı yapacağım. Belki bir tık koyusunu yaparım. Gözleri yaparken zaten açarım. Dediğim gibi ten makyajımı klasik yapacağım ama yine böyle bir trik mirik veriyor olursam sizlerle paylaşıyor olacağım. Bugünüme de eşlik edin istiyorum. Böyle güzel günlerde de vlog çekmek benim hoşuma gidiyor. Çünkü burası benim anı defterim gibi. Hem siz bana eşlik ediyorsunuz hem ben de sizin hayatınıza eşlik etmiş oluyorum. Şöyle videolarda aksadı. Özür dilerim, yetişemez oldum ama en kısa zamanda videolar eski düzende gitmeye devam edecek. Bu geçtiğimiz hafta içerisinde iki video değil, zannediyorum ki tek video paylaştım. Ama dediğim gibi iki video iki video devam ediyor olacağız. Siz lütfen takipte kalmayı unutmayın. Hadi o zaman biz hazırlanmaya geçelim. Ben ten makyajımı falan bitirdim. Hatta gözleri de bitirmek üzereyim. Ten makyajımda ilk olarak Nars'ın bu Tinted Moisturizer ile geçtim. Sonrasında kapatıcım, son dönemin favorisi Fenty Beauty'nin bu kapatıcısı. Bu baya baya başarılı. Bence gözaltı çizgilerine çok minimal doluyor. Yani dolmuyor dersem yalan olur. Bende her şey doluyor zaten. Ve sonrasında yine Fenty Beauty'nin Contour Stick ile geçtim. Çok aşırı kontürleme yapmadım. Belki bir miktar arttırılabilir. Gece olduğu için fotoğraflarda falan çok net çıkmayacaktır diye düşünüyorum. Ve favorim Chanel Bronzer. Bu bronzer gerçekten harika. Bayağı azaldı. Hatta göstereyim. Yani biterse yeniden bunu almayı düşünüyorum. Ama aklımda birkaç tane daha krem bronzer da var. Böyle git gel yaşıyorum. Sonrasında favori limanlarım Rare Beauty'lerle devam ettim. Rare Beauty'nin allığı ve aydınlatıcısı benim en sevdiklerimden. Zaten birçok videomda bahsetmişimdir. Kirpik diplerimden de şöyle görebiliyorsunuzdur. Minik bir buğulandırma yaptım. Bunu da MAC'in bu 9'lu Dusky Rose paletiyle yapıyorum. Birazcık daha arttıracağım kirpik diplerimdeki buğulandırmayı. Ben böyle bir kalem uçlu fırça kullanıyorum. Ve şu iki rengi karıştırıyorum. Zaten bir tanesinin dibini görmüşüz.
Göz içime de geçenlerde yine sizle uygulamıştık. Kiko'nun bu ışıltılı kalemini kullanacağım. Yine ışıltılı yerini göz içime sürüyorum. Bu hareket bence göz makyajını böyle bir ışıldatıyor, parlatıyor. Benim hoşuma gidiyor. Ve sabitliyorum. Bol bol Maybelline'in bu kahverengi rimelini uyguladım. Aşırı güzel. Şu kalkıklığa bakar mısınız? Tek handikapı bu rimelin çok zor çıkıyor. Gerçekten çok zor çıkıyor. Hatta sizlerden birisi bana Nivea'nın çift fazlasını önerdi. Onu alacağım mutlaka. Çünkü ben elimdeki çift fazlalarla, yağ bazlı temizleyiciyle ve normal misel suyla deniyorum. Aşırı zor çıkıyor. Ama şu görüntü içinde değiyor be kardeşim. <laughs> Şimdi ben saçımı yapıyorum. Ümit ediyorum ki hızlı bir şekilde giyiniyorum ve hemen geliyorum. Hazırlandım. Şöyle dudağıma da Benetint geçtim. Biraz daha artırılabilir. Şimdi çıkacağız. Bu Michael Kors'un Georgia'sını sıkıyorum. Hatta size kombinimi de göstereyim. Yine böyle kayık yaka bir tişört giydim. Altıma da mumlu, derimsi bir pantolon. Oh, bol bol parfüm kokuyor, özlemişim. Bayağıdır sıkmıyordum. Hemen çantamı alıp çıkıyorum. Son halimiz de bu şekilde oldu. Çıkışa hazırız. Orada görüşürüz.
Kaç? İstiyorsan
Kuşbaşı kalmamış. Ali Nazik zırh kıymadan yapıyoruz.
Azıcık yeter artık gidin falan dedim.
daha kaç kişi isteyecek?
Valla ben de çok sevmiyorum da.
Bana hala fotoğraflar yok. Yoksa gitmez.
Bu etli çiğ köfteyi bayağı merak ediyorum.
Evet, ben o yüzden 1,5 tane aldım. Gel kardeşim.
Etli çiğ köfte. Evet.
Yapan yapıyor.
Güzel abi. Az daha tuzlu olabilirdi bence ama güzel.
Bence tuzlu ya.
Şafak'ın yaptığı daha güzeldi.
Yani ben bile buna inanmam.
Ha, aynen. <laughs> Yani.
Hani bir şey söyleyeyim mi? Ona kırılmam. Çok kötü oldum var ya. Ne? Çok beğenmedim.
Hadi bir de cheers yapalım.
Kızların şeyini şey yaptın amına.
Evet. Ben içecektim zaten. Ben bugün içmeye çıktım.
Ne güzel portakal suyu içiyorsunuz ama.
Herkese ertesi günden merhaba. Dün bayağı böyle bir geç uyuduk. Sizlere de çok artık sonları çekemedim diye düşünüyorum. En son böyle içecek falan döküyorduk, oraları çekmiştim.
Öyle güzel bir gün geçirdik. Şimdi de dışarı çıkacağız, bir kahvaltı yapacağız ama saat 2 oldu. <laughs> Yani öyle söyleyebilirim. Dışarı çıkmadan önce de sizle bir rujumu tazeleyeyim istedim. Sephora'nın bu gloss'unu süreceğim. Bu bendeki 07 Lover rengi. Beni biliyorsanız bu Kiko'nun Limited Edition pembe gloss'una bayılıyordum. En çok ona benzettiğim bu. Sadece aplikatörü acayip ince. Yani aplikatörlerde şu tombişleri sevdiğime kanaat getirdim. Bununla sürmek çok zor oluyor. Şimdi de dediğim gibi bir kahvaltıya gideceğiz. Şöyle canım serpme bir kahvaltı çektim. Serpme kahvaltıya gideceğiz. Onun sonrasında da AVM'ye geçeceğiz. Hediyelerimi alıyor olacağız. Bir bakmak istiyorum Zara yeni sezonda ne var ne yok. Dün de kendime Zara'dan iki tane böyle <clears throat> tight pantolon tarzı bir şey aldım. Hatta bir tanesi altımda, hemen gösteriyorum. Böyle bir eşofman gibi, tight gibi benim hoşuma gidiyor. Bunları hani işe de giyebiliyorum. Üstüne gömlekle bence güzel duruyorlar. Böyle pazar günleri de gayet keyifli oluyor. Artık kot giymek, jean giymek istemiyorum. Doğrusu çok böyle kendimi sıkışmış hissediyorum. Nedense yüzüme de o kadar şey sürdüm, böyle renkli durmuyor. Zannediyorum dudaklarımı azıcık daha koyultsam daha iyi gözükeceğim. Her neyse, dediğim gibi siz de dışarı giderken yanımıza almak istedim. Bir minik bir AVM turu da bu videoda yapıyor olacağız. Siz zaten AVM turlarını <laughs> seviyorsunuz. Yine böyle detaylı detaylı göstermeye çalışırım. Çünkü ceket almayı falan da düşünüyorum. Her ne kadar hava 30 derece ve artık yıldım. Yani şu an oturduğum yerde böyle inanılmaz bir sıcak basıyor. Çok bunalıyorum. Ve bir an önce artık ceketli mevsime geçmek istiyorum. Lafı çok uzatmayalım. Haydi o zaman günün akışında devam edelim. Mutsuz bir koca.
Aç. Mutsuz değil. Babam rahat ya. Yani babam 3'te geliyor. Biz 2 Çay sabah.
Şimdi kahvaltımızı ettik. Bostanlı tarafındaysanız Supremo diye bir yerde ettik. Bence gayet güzeldi. 4'e kadar da kahvaltıları mevcutmuş. Eğer bizim gibi böyle geç kahvaltı seviyorsanız oraya bakabilirsiniz. Bu arada dudağım da uçuk çıkıyor gibi acayip acayip şeyler var. Her neyse <laughs> konumuz bu değil. Şimdi biz Hilltown'a doğru geçiyoruz. Orada bir AVM turu yapacağız. Zara'ya girmek istiyorum. Twist'e bir bakacağım. Twist'in kabanları bayağı hoşuma gitti. Trendyol'da falan önüme çıkıyorlardı. Bana doğum günü hediyesi alacaklar efendim. Annem de kayınvalidem de. Onların şöyle bir toplu hediyelerine bakıyor olacağız. Muhtemelen bu videonun içerisinde aldıklarımı göstermem. Çünkü bir böyle yeni sezon alışverişi gibi bir şey paylaşmak istiyorum. O tarz içerikleri de çok seviyorsunuz. Orada tüm hepsini detaylı olarak gösteririm. Trendyol'dan aldığım birkaç parça da vardı. Onları da eklemiş olurum. Böyle sizlere detaylı güzel bir Alışveriş videosu hazırlamış olurum ama sizlerle birlikte AVM'yi turlayacağız. Çünkü ne alacağım ne almayacağım ben de karar veremedim. Böyle teddy bir kaban istiyorum. Aslında dün biz AVM'ye geldik. Dedim ya iki tane pantolon almıştık. O sırada bir teddy kaban denedim. Güzel de geldi. Ama böyle tam istediğim mi değil mi emin olamadım. Böyle ilk görüşte aşık olmadım. Bir bakacağım. Sonrasında karar verebilirim. Şimdi o zaman haydi Hilltown'a gidelim. Pazar kahvemin güzelliği der susarım. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Neler yapıyorsunuz Yusuf Bey?
Bizim köyümüzün lezzeti olan dalgona içiyorum.
Dalgano'yu.
Neydi? Dalgona değil mi? Bizim köyde bunu büyük shaker'larda yaparlar.
Sizin köy Yunanistan'da galiba.
Yo. Erzurum.
Benim bildiğim Dalgona kahvesi Yunanistan'da moda mı?
Yo senden mi o da?
Ha.
Onlar bize öğrenmiştir. Ama bak.
Erzurum'da mı?
Evet. Baklavayı falan da çalıyorlar ya işte bize.
Anladım.
Burada bizim köye bir ara bir tane yabancı biri geldiğinde <laughs> Yunan mıydı bilmiyorum.
O ara gitti mi tutar?
Ay, her gün dişlerini fırçaladı. Biz oradan yabancı olduğunu anlamıştık. Ne oldu? Niye dibime sokuyor? Kendim çekiyor anlamadım.
Yok, seni çekiyorum.
Niye dibime sokuyor?
Öyle kendini yakından gör istedim.
Sizin köyde yaparlar mıydı?
Hep
Değil mi? Bunu büyük kazanlarda yapıyorlar. <laughs>
büyük shaker'larda.
Düğünlerde. Düğün içecek yapıyoruz.
Dalgona. Bak dalgana.
Buraya şeyi seversen koyarsan sevinirim. Akasya durağındaki şeyde Ali Kemal sahnelerini çekiyor sesini koyarsan sevinirim.
Ve biz foruma geldik arkadaşlar.
Bak sinirden burnundan duman çıktı sinirden.
<laughs> Ya Allah aşkına ya.
Ölüm gibi bir şey oldu ama kimse ölmedi.
Ya git işine. Gayet güzel, huzurlu bir gün. <laughs> Şimdi buradaki Zara'da gerçekten her şeyi bulacağımı düşünüyorum. Bakalım. Lütfen destek.
Biz daha önce bir kere daha böyle geldik. Her şeyi bulacağım şeyle. Tombul taslak yani sonra.
Ne?
Tombul taslak yani sonra öyle böyle.
O ne be? Tombul taslak ne?
Elimin boştu bir kere.
İlk defa duyuyorum tombul taslak.
Bir şey var ama kimse ölmedi.
Şöyle bir ceket. Şuna bir bakacağım. Bedeni varsa. İyi, bunun bir large'ına bakayım.
Şöyle iki kayık yaka bluz deneyeceğim. Bunları çok seviyorum. Bakalım olursa bunları alacağız. Kodunu da göstereyim size. Esralarla buluştuk. <laughs> Sametçim. Bu da kocam. Ya bana pasta almışlar. Teşekkür ederim. Öpüşelim.
Rica ederim. İyi ki doğdun.
Teşekkür ederim. 30'a bir kala.
Hüzün. Biraz hüzün, biraz keder.
<laughs> Aynen. Aynen, şimdi pastamızı yiyeceğiz.
Hediyemi de verdik.
Ya teşekkür ederim.
<laughs>
Biriniz bizi çeker mi?
İyi günlerde kullan bakalım.
Sana çok güzel çıktı.
Çok manidar, anlamlı bir hediye.
Bakayım ne?
Gerçekten seveceğini düşünüyorum.
Tabii ki severim. Siz almışsınız.
Şu kutuya bayılıyorum ya.
Pandora favorimdir.
Pandora aşk. Tofaş gibi.
Ya en sevdiğim Eyfel Kulesi, Allah'ım gitmek nasip olsun.
<laughs> Evet, <laughs> evet, o şeyle.
Evet, çok teşekkür ederim.
İyi günlerde kullan.
Teşekkür ederim tatlım.
Bizim öyle bir geleneğimiz oldu artık.
Evet, her yıl bir Pandora charm'ı geliyor.
Keşke şey yok mu? Tortum şelalesi çarmı yok mu? Onu da alabilirim.
<laughs> Neden? İşte bak.
Ama Tortum'a gidebilirdik orada.
Bir Paris'e gitmemiz yok mu?
Önce biz Paris seferi.
Önce Tortum şelalesini görmemiz lazım.
Ne?
Tortum şelalesini görmemiz lazım.
Pandora'mı gene takmamış. Yani <laughs> hep böyle denk geliyor.
Evet. Her teslimde şeyinde göremiyoruz.
Hı? Aynen.
Ben çıkartmıyorum yani. Şu mesela yılbaşı temalı bütün yaz kaldı.
Benim de öyle oluyor da şey.
Ha, vermeyeceğim. Hayır, çekeceğim. Sen de tapilavını açsana. <laughs> Seni de çekeyim.
Pandora'm karardı benim biraz.
Efsane maçını.
Onu silmem lazım.
Benim de o solüsyondan almamız gerekiyor galiba artık.
Var ya bende ama biraz uğraşmak gerekiyor.
Bende yok.
Yeniden teşekkür ediyorum Kutman çiftine.
Bir gün şey yapalım. Ay ay ay.
<laughs> Ya.
<laughs>
Gereksiz çekimler.
Öyle yani. Şimdi pastamızı yiyeceğiz.
Evet.
Pandora'mı taktığımda gösteririm size ama çok güzel Eyfel Kulesi.
İyi günlerde kullan.
Şuna gelen videoyu açayım
Yeniden teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
sana da ses çıkmıyor benim telefondan da.
Öyle. <laughs> Biz şimdi eve geldik. Sizi de güncellemek için açtım. Kendim bir duşa gireceğim. Şöyle saç uçlarıma maske yapmak istiyorum. Sizle yapar mıyız emin değilim. Ama sizinle birlikte bir beyazları yıkayacağım. Onları birlikte atarız. Ve artık hafiften bir edit yapıp yatacağım. Çünkü saat kaça geldi? Saat 11.30. Yani aslında yarın sabah mı duşa girsem? Bilemedim. Kararsızım şu an ama çamaşırları %100 yıkamam lazım. Çamaşırları yıkayayım. Neyse bir de duşa gireyim ya. Sabah girmeye de üşendim şimdi. Ben çamaşırları yıkayıp sonrasında kendimi duşa atıyorum. Hadi gelin o zaman bir beyazları birlikte güzelce yıkayalım. <laughs> Bu arada Esra'lara buradan yine çok teşekkür etmek istiyorum. Çok mutlu oldum. Böyle Eyfel Kulesi ve Paris açıkçası gitmek istediğim şehirlerden bir tanesi. Yani bir gün yurt dışına çıkarsam önceliği tabii ki ablamların yanına vermek isterim ama sonrasında da en çok görmek istediğim yer kesinlikle Fransa, Paris. Umarım bir gün gerçek olur hayaller diyorum. Ve lafı uzatmıyorum. <laughs> Uykum da gelmeye başladı. Haydi şu çamaşır işini halledelim. Herkese yepyeni bir günden daha merhaba. Sizi en son pazar günü bırakmıştım. Pazar günü kahvaltı falan yapmıştık hatırlarsanız. Bugün ise günlerden salı ve vloga devam ediyorum. Bugün benim gerçek doğum günüm. İşe gittik. Hatta sizlere Reels'ı da paylaştım. Shorts olarak da atmışımdır muhtemelen. İşe gittim. Yemeğimi yedim. Şimdi ise Esra'larla böyle bir şeyler içelim dedik. Dışarı çıkıyoruz. Sizi de yanıma almak istedim. Artık bugün videoya son verim diye düşünüyorum. Böyle güzel, keyifli, sakin bir akşam geçirelim istedik. Minicik bir doğum günü kutlaması olsun. Birkaç kadeh bir şey içelim. Sonra da <laughs> usulca evlere dağılacağız. Siz de bizimle geliyorsunuz. Umarım keyifli izlediğiniz bir video oluyordur diyorum. Ve hadi o zaman mekanda görüşelim. Hadi cheers!
Cheers. Nice senelere Melis'im.
Teşekkür ederim.
Bayağı iyi.
Bence bundan söylemelisin.
Evet ya, çok net.
Bayağı iyi. Bak şöyle yaparsın.
Ha doğru.
Güzel karım.
10 dakika
Sen içeceğini alırım ama.
Bir yerden sonra şey olmaz.
Başka yerde
<laughs> Şunu abi, şunu yani. Şunu. Bu nedir ya?
Ama bence tadına bakın, beğenecek.
Korkuyorum.
Acı biberli mi?
Evet.
Acı biberliyse iyidir.
Acı biberli vodkalıydı.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Sefalar getirdin.
Şöyle bize çevirelim.
Yusuf, ben basın açıklaması yapabilir miyim?
Ne yok? Tabii ki.
Basın röportaj kayıt.
Bir basın açıklaması yapmak istiyorum.
Evet.
Hareket ediyor ya ilk açtığında.
Ay, evet, orası gözükmedi ki.
Ben 2 metre yılbaşı ağacı alıp yeni yıla ucunda da girdim ya.
<laughs> Evet, onu aşamıyorum biliyor musun?
O ağacı.
Ama bu çok tatlı hocam.
Pijamasıyla birlikte.
Sanki hiç görmüyormuşsun gibi belli.
Artık çocuklarımıza hasret kaldık.
Akgöl FC <laughs> amına koyayım.
Ha?
Akgöl FC çok iyiymiş ya.
Bir
Evet.
Evet.
garantisi var gibi.
Ama şöyle bak, ekran şeyi aldık.
Stadyumun adı Akgöl Park.
Gerçekten çok güzel
<laughs>
Taraftar grubunun adı Akgöl Tayfa.
bombeli.
Akgöl. Hayatım sen ama her ay kap alıyorsun bir tane. Her ay kap alıyorsun derken yani hani değiştiriyorsun aktif bir şekilde.
Bak bu kap kimin? Melis'in verdiği kap.
Evet.
Sadece bir danışanım kedisini koydu.
Kedi. Bunun tadına da bakın.
Ben bir karabiber sevmiyorum.
Hadi bak bakalım. Hayatım bilmiyorum. Şöyle batırıp yesene.
İşte bence öyle yeniyor.
Ne kadar enteresan.
Benimki ekmek banmak gibi oldu.
Onu az ver bakayım ya.
Sanki o sanki şey rulo pamuk gibi duruyor ama. <laughs>
Bu yenmiyormuş gibi hiç erimedi.
Sıcak bir şey değil ki nasıl erisin?
Hayır yani pamuk şeker ıslandığında hemen böyle bir şey yapar ya.
O daha başka bir formda o. Taş gibi. Pamuk şeker adıysa pamuk diye bağımlı.
Onun tadı yoktur ama yok.
Normal bir pamuk şeker.
Bu bayağı iyiymiş.
Bayağı iyi. Bunu tavsiye ederim. Emel'e nasıl bir şeymiş? 29 abla. Evet, 2 ay sonra ben de olacağım. Gel beklerim. <laughs> Güzelse geleyim. Ama kalabiliyorsak gerilerde o daha iyi. Doğru.
Sizi çıkarttırdım.
Aa, ne işi olarak?
Satış.
Yatak olarak.
<laughs> Abi kimya mühendisi ne işi var?
Biz de öyle dedik de adamlar sadece kimya çalışıyormuş.
Sadece kimya mühendisi çalışıyormuş. Ne ilgisi var?
Ar-Ge'de, üretimde, kalitede, her yerde kimya mühendisi çalışıyormuş.
Ha, doğru. Güzel. İyi mi geçti? Güzel geçti.
Kaç gün sonradan sizi açıyorum. İnanın ben de unuttum artık. En son Esra'larla 8 Ekim'de, yani doğum günümde dışarı çıktığımda açmıştım diye hatırlıyorum. Ve hala o videoyu, evet doğrudur, <laughs> kapatamadım. Bugün günlerden cumartesi ve 12 Ekim. Şöyle gördüğünüz gibi gözaltı maskesi uyguladım ve bilin bakalım bugün de bir özel gün. Bizim Yusuf'la yıl dönümümüz, sevgililik yıl dönümümüz, 12 yılı geride bıraktık. 2012'den beri birlikteyiz. Köfteci gibi since 2012. Ve işte bu videodan sonra da artık yıl dönümümüze birlikte hazırlanan hafta sonu vlog tarzı bir videoya geçeceğim. Umarım vloglarımı da diğer içeriklerimi de keyifle izlemeye devam ediyorsunuzdur. Bu videonun kapanışını da şöyle yapmaya geldim. Ben 2 gün önce falan bir böyle hastalandım. Kötü oldum. Grip oldum. O ara eczaneye gittim, işte daha doğrusu doktora gittim. Doktor ilaç yazdı. Eczaneden ilaçlarımı alırken de şu Bioderma'nın bu pigment bio, yani cildinize renk eşitsizlikleri varsa, lekeler varsa onların giderimine yardımcı olan bir yüz yıkama jeli. Bunu internette daha yüksek fiyata görüyordum. Eczanede görünce daha uygun geldi fiyatı ve alıp denemek istedim. Bunu aldım. Şimdilerde gayet memnunum. İçi böyle birazcık daha peelingimsi bir dokuda. Ve 729 liraya aldım. 500 ml'lik bir ürün. Bu bana muhtemelen <laughs> bir 4 ay falan gider. Çünkü ben genelde Yves Rocher'in o 300 küsür, 390 mı 350 mi ml'liklerini bir böyle 2 ayı aşkın süre kullanıyorum. Bu da beni 4 aya yakın götürür. Onlara nazaran daha az uygulamak yeterli oluyor. Hafif böyle peelingli dokusu olduğu için de bu burnumdaki pütürlere falan da çok iyi geldi. Ve asıl uzun zamandır almayı istediğim bir ürün vardı. Bioxy'nin kaş kirpik serumunu aldım. Bu da benim tırnaklarımı yaptırdığım yer aslında bir eczacıların, yani iki tane eczacının. Yan tarafta da onların eczanesi vardı.
Orada çalışan hanımefendi dedi işte kaşlarımı, kirpiklerimi bu serum sayesinde uzattım. Ben de zaten internette bunun yorumlarını görüyordum. Herkes çok memnundu. Alıp denemek istedim. Ambalajlaması çok güzel olmuş. Bioxcin bu işleri güzel yapıyor bence. Ve Bioxcin'in eczanelerde satıldığını açıkçası ben bilmiyordum. Öğrenmiş oldum. Şimdilerde bu ikisini düzenli kullanıyorum. Etkilerini görürsem mutlaka ama mutlaka <laughs> tabii ki sizinle paylaşıyor olurum. Ve dediğim gibi bu vlogun burada sonuna geliyoruz. Çünkü birazdan yeni video paylaşacağım. Yeni video başlatacağım. Paylaşmayacağım. <laughs> Yeni video başlatacağım. Vloglar biraz aksamalı geliyor. Şimdiden özür diliyorum. Çünkü vlog editlemek bir tık daha zor. Böyle oturarak çektiğim içerikler daha kolay editleniyor. Ama vloglarda parçaları birleştirmek falan daha zor oluyor. O nedenle benim mazur görün diyorum. Ve sizleri çok ama çok seviyorum. Bazen karşılaşıyoruz. O kadar mutlu oluyorum ki. Eğer gerçekten beni görürseniz lütfen selam verin. İnanılmaz mutlu oluyorum. Acayip motive oluyorum. İyi ki hayatımdasınız, iyi ki varsınız, iyi ki bu platformdayım. Sizleri çok seviyorum. Umarım çok güzel içeriklerde buluşmaya devam ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.